Bu parçada aşağıdakilerin hangisi anlatılmak istenmiştir? Eleştirmen ve sanatçı genellikle birbirine karşı, birbirinden uzak iki insanmış gibi görülür. Sanatçı deyince cana yakın, yaratıcı, iyi bir insan gelir akla. Eleştirmen deyince ise asık suratlı, bilgiç, hatta kötü. İnsanı bu genel kanılara sürükleyen belki de eleştirmenin düşünceleri, sanatçıların duyguları öne çıkaran metinler yazdığı görüşüdür. Aslına bakarsanız eleştiri sanatın bir parçası, bir yardımcısı, bir dostudur. Yapıt ortaya koyma ile ortaya çıkan bu yapıtı değerlendirmeyi birbirinden ayrıymış gibi düşünmemek gerekir. Eleştirmen ve sanatçı aynı kaynaktan beslenir. Eleştirmenin görevi eseri her yönüyle tanıtmaktır. Sanatçı ve eleştirmen birbirinden farklı metotlar uygular. Yazarların sevilmesinin nedeni duygusal olmalarıdır. Eleştirmenler de eser ortaya koyan birer sanatçıdır. Neden? Zaten eleştirmen eleştiri yapar. Eleştiri de sanatın bir parçasıdır. Bir yardımcısı, bir dostudur. Nasıl ki sanatçı sanat ortaya koyarsa eleştirmen de koyduğu yapıtı değerlendiren kişidir. O yüzden bu ikisi birbirinden ayrı değildir. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Her insanın içinde önemli olma ve değer görme arzusu yatar. Bu arzunun tatmini kişinin öz saygısını ve topluluk içindeki yerini güçlendirir. İnsanlar bu duyguyu tatmin etmek için çeşitli yollar ararlar. Başarılarıyla, ilişkileriyle, yaratıcılıklarıyla veya topluma katkılarıyla öne çıkmaya çalışırlar. Bu süreç bireyin kendini ifade etmesi ve potansiyelini gerçekleştirmesi için önemlidir. Ancak bu arzunun aşırıya kaçması, kişinin sürekli dış onay ve takdir arayışı içinde olmasına ve kendi benliğinden uzaklaşmasına neden olabilir. Bu yüzden önemli olma isteğinin dengeli bir şekilde karşılanması, bireysel gelişim ve mutluluk için kritik öneme sahiptir. Her birey değer görme ve önemli olma arzusuna sahiptir. Önemli olma, değer görme arzusu her insanda vardır. Önemli olma isteği bireyin öz saygısını ve sosyal konumunu güçlendirir. Bu arzu kişinin öz saygısını ve topluluk içindeki yerini güçlendirir. İnsanların önemli olma arzusunu tatmin etme yolları çeşitlilik gösterir.
Evet, farklılık gösterebilir. Başarılarıyla, ilişkileriyle, yaratıcılıklarıyla veya topluma kattıklarıyla öne çıkarlar. Aşırıya kaçan önemli olma arzusu bireyin gerçek benliğinden uzaklaşmasına yol açabilir. Eğer aşırıya kaçarsa sürekli kişi dış onay ve takdir arayışında olur ve kendi benliğinden uzaklaşır. Toplumsal beklentilerin bireylerin önemli olma arzusu üzerinde olumlu etkileri vardır. Burada olumlu etkisi vardır gibi bir şey söyleyemeyiz. Aşırıya kaçmasıyla ilgili kötü şeyler söylenmiştir. Dengeli olması gerekiyor demiş. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Safranbolu tarih boyunca çeşitli uygarlıklar arasında el değiştirdiği gibi Türklerle Bizanslar arasında ve hatta Türk beylikleri ile Osmanlılar arasında da el değiştirmiştir. Safranbolu hakkındaki şu süreçle ilgili en eski bilgiler arşiv belgeleri ve özellikle de seyyah notlarında karşımıza çıkıyor. Örneğin İbn Batuta'nın gezi notları gibi. Hatta Candaroğlu Süleyman Paşa ile görüşmesini kısa ama bizim için açıklayıcı şekilde aktarmıştır. Batuta'nın bu notları özellikle askeri üs olarak Safranbolu ve kale altı yerleşimi ile ilgili notları çok değerlidir. İbn Batuta 1332 yılında Anadolu gezisinin Safranbolu ayağında Safranbolu Kalesi'ndeki misafirliğini gezi notlarına kaydetmiştir. Hatta Candaroğlu Süleyman Paşa ile görüşmesinde açıklamıştır. O yüzden bize İbn Batuta'nın gezi notlarıyla ilgili bir bilgi vermesi gerekiyor. Hem arkası hem de öndeki bir bilgi için. Bu yüzden bunu getirebiliriz ve cevabımız da A şıkkıdır. Bu parçada şiir yazma süreciyle ilgili aşağıdaki yargıların hangisi söylenemez? Nasıl yazdığımı ben de açıkça bilmiyorum dersem şaşırmayınız. Şiirde bu hiç belli olmaz. Yemek yerken ya da yolda giderken bir mısra geliverir. Galiba Valerie'nin yukarıdan inen dizesi gibi bir şey. Bakarsanız o zamana kadar karanlık gördüğünüz bir dünya birdenbire aydınlanmış. Artık o dize kılavuzunuz olur. Yazacağınız şiiri, konusunu, biçimini, boyunu, posunu hepsini o belirler. Ve o şiir bitinceye kadar siz işgal altında bir memleket gibisinizdir. Çalışmanızı, yemenizi, gezmenizi, uykunuzu ona ayırmak zorundasınızdır. Şiir bitmeden bu saplantıdan kurtulamazsınız. Şiir yazmak sancılı bir iştir. Öyle birdenbire olmaz.
Şiir yazmanın yeri ve zamanı yoktur. Bir anda yukarıdan bir dize iner, karanlık gördüğünüz her şey bir anda aydınlanır ve yazmaya başlarsınız. Bir şiir dizesinin ne zaman doğacağı bilinmez. Hepsi bir anda olabilir, değil mi? Bir şiirin bütün unsurlarını ilk dize belirler. Size yukarıdan bir dize iner, ondan sonrası artık sizin kılavuzunuz olur. Şiir yazarken planlı davranmak şarttır. Planlı davranmakla ilgili bir şey demiyor. Zaten diyor bir anda olur diyor. Yazmanın yeri ve zamanı yoktur demiş. Bu yüzden planlı davranmakla ilgili bir şey yoktur ve cevabımız da E şıkkıdır. Bu parçada keşfedilen bakteri ile ilgili sorularından hangilerinin cevabı vardır? Bilim insanları bilinen tüm antibiyotiklere karşı dirençli bir bakteri keşfetti. Normalde insan derisinde bulunan ve zararsız olan bu bakterilerin hastanelerde mutasyona uğrayarak direnç kazandığı belirtiliyor. Uzmanlar bakterinin şimdiye kadar dünya çapında 78 hastanede 10 farklı ülkede görüldüğünü söyledi. Bilim insanları benzer süper bakterinin geçmişe oranla çoğalmasında gereksiz antibiyotik kullanımının etkili olduğunu açıkladılar. Bakterinin özelliği nedir? Burada yazıyor. Normalde insan derisinde bulunan ve zararsız olan bu bakterilerin hastanede mutasyona uğrayarak direnç kazanmasıdır. Bakteriden korunma yöntemleri nelerdir? Nasıl korunur bunu bilmiyoruz. İnsan vücudunun neresinde bulunmaktadır? İnsanın derisinde bulunur. Bakterinin çoğalma sebebi nedir? Gereksiz antibiyotik kullanımıdır. 1, 3 ve 4'ün cevapları paragrafta vardır. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçanın yazarının vurgulamak istediği düşünce aşağıdakilerin hangisidir? Varsa yoksa doğallıktır benim aradığım. Yaşamın bütün zevki, bütün rahatlığı olduğun gibi içinden nasıl geliyorsa öyle davranmaktadır. Bunun aksi zorlamadır. Üstelik çok yorucudur. Maskeler takmak, hoş görünmek için yüzünü zoraki gülücüklerle donatmak işkencedir. Yalnız böyle davranmaya çalışan ama değil, onunla muhatap olan herkese. Böyle sentetik bir yüz ifadesi takınıp gelen, dudaklarını yayıp dişlerini parıldatan, vücudunun kimyasını değiştirerek öğrendiği nezaket kurallarını oynamaya çalışan biri karşısında rahat olabilir misiniz? Yapmacık davranışlar kişiyi kendi kişiliğinden uzaklaştırır.
İnsan ilişkilerinde doğal olmak kişiyi mutlu eder. Aslında eğer siz yapmacık olursanız bu sizin için daha sıkıntılıdır, daha yorucudur, daha zorlayıcı bir şeydir ve mutsuz olursunuz. Ama insan ilişkilerinde doğal olursanız daha mutlu olursunuz. Bundan bahsetmiştir. Bu yüzden de cevabımız B şıkkıdır. Bu parçadan türkülerin anlamı ve önemiyle ilgili aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? Bazen dilden dile aktarılarak bize ulaşan, odamızı, duvarlarımızı, bahçelerimizi olduğundan başka gösteren türküler düşünüyorum. Bu türküler sadece bir melodi ya da bir dizi sözden ibaret değildir. Geçmişin ruhunu, atalarımızın yaşam tarzını, sevinçlerini ve hüzünlerini bize taşıyan birer kültürel mirastır. Geçmişin ruhunu ve atalarımızın yaşam tarzını yansıtır. Onlar toplumun belleğinde yaşayan, nesilden nesile aktarılan ve zamanın ötesinde bir anlam taşıyan hikayelerdir. Nesilden nesile aktarılarak kültürel belleğimizi canlı tutar. Türküler yaşadığımız coğrafyanın doğasını, iklimini, insan ilişkilerini, geleneklerini anlatır. Böylece bize kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi hatırlatır. Türkülerle dolu bir oda, duvar ya da bahçe sadece fiziksel bir mekan olmaktan çıkar, bizi geçmişle, atalarımızın hikayeleriyle ve köklerimizle birleştiren bir alan haline gelir. Bizi köklerimizle ve geçmişle birleştirir. Bu yüzden türküler zaman ve mekanı aşan, insanın iç dünyasına dokunan derin bir anlam ifade eder. İnsanın köklerine bağlı kalmasını sağlar. O kökleri birleştirir ve ona bağlı kalmamızı sağlar ama toplumların birbirini daha iyi anlamasını sağlar diye bir cümle yoktur. Bunu çıkaramayız. Cevabımız da B şıkkıdır. Bu parçaya göre türkülerin toplumsal işlevi aşağıdakilerin hangisiyle ifade edilir? Aslında geçmişin ruhunu, atalarımızın yaşam tarzını, sevinçlerini ve hüzünlerini aktarır. Toplumun belleğinde yaşayan, nesilden nesile aktarılan zamanın ötesinde bir anlam taşır. Yaşadığımız coğrafyanın doğasını, iklimini, insan ilişkilerini ve geleneklerini anlatır. Aslında bizi geçmişle, atalarımızın hikayeleriyle ve köklerimizle birleştirir. Yani aslında geçmişle olan bağımızı da kuvvetlendirir. Teknolojik yeniliklerin hızla benimsenmesini sağladığı, küreselleşmeye karşı bir çeşit direnme yöntemi olduğu, geçmişle bağları güçlendirerek kültürel hafızayı canlı tuttuğu. Evet, hem kültürel bir mirastır hem de köklerimizle yani geçmişimizle bir bağ kurmamıza yardımcı olur ve bu kültürel hafızayı da canlı tutmamızı sağlar. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır.